Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 25-31 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, hafta boyunca ilişkiler gezegenimiz Venüs Yengeç burcunda ilerlemesini sürdürecek. Sizin karşıt burcunuzda, dolayısıyla Venüs iyicil enerjisiyle, şanslı enerjisiyle ilişkiler alanında size fırsatlar sunmaya devam ediyor olacak. Bu haftanın ilk günleri biraz Venüs'e dikkat etmek gerekecek. Çünkü Uranüs'te sert açısı var. Bu da ilişkilerle ilgili ani durumlar ortaya çıkarabilir. Yani sürpriz karşılaşmalar, sürpriz tavırlar veya eşimizin ya da partnerimizin ani bireysel çıkışları ilişkide birazcık böyle gerginlik yaratabilir. Daha sakin hareket etmeliyiz. Bunun yanı sıra İkizler Burcu'ndaki gezegen hareketleri özellikle günlük hayatımız, iş ve çalışma koşullarımızı da biraz fazla hareketlendiriyor, yoğunlaştırıyor. Mars, Güneş ve retro pozisyondaki Merkür İkizler Burcu'nda ilerliyor. Yani sizin 6. evinizde günlük yaşamınız çok hızlanmış olabilir. Hem işte hem evde çok fazla meşgul olacağınız, bitirmeniz gereken, düzenlemeniz gereken konular olabilir, birikmiş işler olabilir. Tüm bunları yaparken tabii ki bu hafta biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Merkür Retrosu var. Bunun yanı sıra hafta boyunca Güneş, Mars ve Merkür Balık burcundaki Neptün'e kare açı yapacak. Bu günlük yaşamınızda karışıklık ve karmaşa ortaya çıkarabilir. Örneğin çalışma ortamınızda gönderdiğiniz mailler kaybolabilir, önemli evraklarınız karışabilir. İnternet üzerinden yaptığınız alışverişlerde bazı yanılgılar oluşabilir. Bazı paketleriniz kuryede kaybolabilir ya da gecikebilir. Bu tarz günlük hayatınızı etkileyebilecek karmaşalar, gecikmeler ve ertelemeler özellikle bu hafta sizi biraz zorlayabilir. Sevgili oğlaklar, daha temkinli olmanız gerekiyor. Sağlığınıza da lütfen özen gösterin. Özellikle solunum yolları, akciğerler, bunlarla ilgili problemler İkizler Burcu'ndaki bu gezegen hareketliliği nedeniyle yoğunlaşabilir. Eğer kronik sağlık sorunlarınız varsa, alerji gibi, astım gibi bu dönemde özellikle solunum yollarınızla ilgili bazı sorunlarınız varsa dikkatli olmalı ve temkinli hareket etmelisiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz